Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü yazılı videomuz sekizinci sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı test. Bu sınavımız tamamen test sorularından oluşacak arkadaşlar. Önceki videomuzda klasik bir sınav atmıştım. O videomuza sağ üst köşedeki karttan ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan beş, altı ve yedinci ünitelerin kelime ve konu anlatımı videolarını animasyonlarla detaylı şekilde izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza da sekizinci sınıf İngilizce oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Sınavımıza arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Tsubasa Ronaldo diyaloğuyla "Yes, but I sometimes use my mobile phone to go online too" diyor Ronaldo. Evet, fakat ben bazen internete girmek için cep telefonumu da kullanırım diyor bazen. O zaman Tsubasa ne sormuş olabilir? Sen internete nasıl erişirsin? İnternete nasıl girersin benzeri bir soru sormalı. A şıkkında ekranda bağlantı işareti var mı diyor. Is there a connection sign on the screen? Ekranda bir bağlantı işareti var mı? Bu olmaz. Do you access the internet from your P C? Sen bilgisayarından mı internete erişirsin diyor. Access arkadaşlar erişmek, bağlanmak demek. Connect kelimesiyle benzer anlamda bak karşınıza çok çıkar bu. Hem denemelerde hem yazılılarda. Access, connect. Sen P C'den mi, bilgisayardan mı internete erişirsin? Evet. Fakat bazen cep telefonumdan da internete ben girerim. Cep telefonumu da kullanırım diyor. Tabii ki B şıkkı uygun. C'de ne diyor? Sen daima internet hakkında konuşur musun? Olmaz. Sen internete nasıl erişirsin? Arkadaşlar şunu unutmayın. How, which, who, how often, where, when benzeri bir soru zarfıyla başlayan bir soru cevaplanırken yes ya da no ile başlamaz. Anlam bozukluğu olur. Nasıl erişirsin? Evet, fakat diye olmaz. İkinci sorumuzda aşağıdaki aşırı sporlardan hangisinin yukarıda bir resmi yoktur diyor. Evet, burada ne var? Base jumping. Yarasa kıyafetle atlama, uçma diyebiliriz. Türkçe, arkadaşlar Türkçe tam çevirisi yok bunun yani. Çünkü Türkiye'de pek olmayan sporlar olduğu için base jumping diyorlar buna. Bunu bungee jumping ile karıştırmayın arkadaşlar. Bungee jumping'deki kıyafet bu şekilde değil. Burada highlining var. Bu da arkadaşlar scuba diving. Evet, aşağıda ne yok arkadaşlar? Aşağıda resmi olmayan nedir? Skydiving. Skydiving gökyüzü dalışı demek. Evet, base jumping burada bungee jumping ile karıştırmıyoruz onu. Dikkat arkadaşlar. Scuba diving'i diving ile karıştırmayın. Bu tüplü dalış arkadaşlar. Diving normal suya dalış oluyor. Üçüncü soruda Sam, İremsu, Zenitsu ve Mio'nun ifadeleri verilmiş. Kim bir maceracı kişidir diyor. Adventurous altıncı üniteden bir soru. Sam diyor ki ben yamaç paraşütünü severim. I love paragliding. İremsu diyor ki I'm crazy about cycling. Ben bisiklet sürmeye bayılırım, hastasıyım.
I'm keen on trekking. Zenitsu diyor ki ben doğa yürüyüşüne ilgiliyim, meraklıyım. Keen on fond of'la eş anlamlıdır. Bir de interested in. Üçü de karşınıza çok çıkar. Trekking yerine de hiking verilebiliyor. Mio diyor ki I would rather do safe sports than do extreme sports. Ben güvenli sporlar yapmayı aşırı sporlar yapmaya tercih ederim. Would rather prefer'le aynı anlamı veriyordu ve ilk söylediğimizi tercih ediyorduk olumlu cümlelerde. Prefer'den farkı neydi would rather'ın? Would rather'da fiile hiçbir ek gelmiyor. Do diyoruz. Prefer olsaydı doing olurdu bu arkadaşlar. O zaman maceracı kişi kim olur arkadaşlar burada? Bak, bisiklet sürme aşırı spor değil. Kır yürüyüşü, doğa yürüyüşü değil. Bu güvenli sporlar tercih ediyor. Aşırı sporlar arkadaşlar nedir? Tehlikelidir, risklidir. Yani dangerous, risky ve and challenging. O zaman arkadaşlar ne olacak? Yamaç paraşütünü seven Sam olacak tabii ki arkadaşlar. Burada Sam Jason diyaloğunda Jason diyor ki to download videos and improve my foreign language. Yabancı dilimi geliştirmek ve videolar indirmek için demiş bakın. Fiilden önce gelen to arkadaşlar, yalın fiillerden önce gelen to için, mek için, mak için anlamı verir. Videolar indirmek ve yabancı dilimi geliştirmek için, improve geliştirmek, develop'la aynı arkadaşlar, o da çıkabilir bazen karşınıza. O zaman diyecek ki yani sen interneti ne için kullanırsın, bilgisayarı ne için kullanırsın vesaire gibi bir soru soracak. A'da diyor ki for what purpose do you use the net? İnterneti hangi amaç için, ne amacıyla kullanırsın? Purpose amaç demek arkadaşlar. Dikkat. Cevabımız tabii ki A oluyor. Ha, ne amaçla kullanırsın? Videolar indirmek için, dilimi geliştirmek için. B'de diyor ki kaç saat internet kullanırsın? Burada evet, saat verseydi iki saat, üç saat vesaire B olurdu. Are you online every day? Her gün çevrim içi misin? Online mısın? İnternete bağlı mısın? Ne kadar sıklıkla internet kullanırsın? Burada bir sıklık zarfı yok. Once, twice, three times benzeri bir ifade olsa how often yaparım. Beşinci soruda who uses the net most in your family? Ailende en çok interneti kim kullanır diyor. Jeremy diyor, I think he's an internet addict. Bence o bir internet bağımlısı demiş. Evet, burada bir kişi, isim bulunmalı arkadaşlar. Tabii ki cevabımız my brother, kardeşim. Bence o bir internet bağımlısı. Burada iki saat demiş. How many hours olsa bunu yaparım. How often olsa soruda twice a week yaparım. Dikkat. For education. Yani interneti ne için kullanırsın? For what purpose? Ya da why do you use the net derse arkadaşlar buna benzer bir cevap verirsin. For education. Eğitim için. İngilizce için anlamı veren yalın fiilden önce gelen to var. Bir de isimlerden arkadaşlar, fiilimsilerden önce gelen for var. Dikkat edin. İçin anlamı veriyor ikisi de. Altıncı sorumuzda aşağıdakilerden hangisini memur Sera'ya sormuyor demiş. Memur diyor ki günaydın, Bay Jackson'ın ofisi, ben Linda. Telefon dilinde ben derken this is, it's bir de speaking ifadeleri kullanılıyor. Ben Linda. Günaydın. Bay Jackson'la konuşmak istiyorum.
Memur burada ne diyebilir? Bak Sera'nın cevabına göre ben Sera, ben onun yeğeniyim diyor. O zaman arayan kim demesi gerekiyor. Can I ask who's calling? Bakın ara A'da arkadaşlar. Can I ask who's calling? A buraya gelmeli. I am sorry but he is at an important meeting now. Üzgünüm ama o şu anda önemli bir toplantıda. Sera diyor ki evet, lütfen ona beni geri araması için söyler misin, sorar mısın diyor. Could you ask him to call me back please? Beni lütfen geri arasın diyor. Böyle bir mesaj bırakıyor. Yani bu da ne diyecek? Bir mesaj bırakmak ister misiniz ona? Would you like to leave him a message? Bak C'de arkadaşlar. Buraya C'deki soru gelmeli. Evet, bırakmak isterim diyor. Mesajım bu. Bana, beni, bana geri dönsün diyor. Burada arkadaşlar bak numara söylüyor. Teşekkür ediyor Sera. Officer ne demeli o zaman? Could, can you tell me? Could you tell me your phone number? Bana telefon numaranızı söyler misiniz? Evet, B'yi de buraya getirdik arkadaşlar. Numarasını söylüyor. Teşekkür ediyor. O da bir şey değil diyor. How can I help you? Size nasıl yardım edebilirim diyor. Bu soru arkadaşlar burada uygun bir yer yok onun için. Yedinci soruda aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki metni diyor tamamlar? When my granddad was a young boy. Benim dedem küçükken, gençken there were no mobile phones or online communication. Online iletişim ya da cep telefonları yokmuş, yoktu. People had to write letters to each other. İnsanlar birbirine mektup yazmak zorundaydı. Ya da when they needed to communicate. Birbiriyle diyor mektup yazmak zorundaydı ya da bla bla when they needed, onlar iletişim kurmaya ihtiyaç duyduklarında ne yapacak? Ya birbiriyle konuşacak ya mektup yazacak insanlar. Tabii ki arkadaşlar talk face to face when they needed to communicate olmalıdır. Burada video arama demiş arkadaşlar, görüntülü görüşme zaten mümkün değil, telefon yok. Mail gönderme demiş burada, sosyal medya demiş arkadaşlar. Tabii ki alakası yok onlarla. sekizinci soru yedinci üniteden. Antalya Türkiye'deki evet en bla bla turistik yerlerden birisidir. Olumlu bir ifade kullanacağız. En sıkıcı turistik yerlerden biridir, biridir demiş. En kolay turistik yerlerden, hayır. En büyüleyici, en etkileyici turistik yerlerden birisidir. Tabii ki arkadaşlar most fascinating olacak. Burada most challenging demiş. En zorlayıcı anlamında. Bu aşırı sporlar için kullanılan bir sıfattır arkadaşlar. Challenging, zorlayıcı, kamçılayıcı, böyle insanı kendine çektiği gibi arkadaşlar. Böyle ama zorluğu olan sporlara arkadaşlar onlar için kullanıyoruz bunu. O yüzden D de olmaz. One of ifadesine dikkat edelim. Den birisidir Antalya. En büyüleyici yerlerden biridir. En büyüleyici yer değil. Den birisi. Dokuzuncu soru. Sekizinci üniteden bir soru. Evde biz sorumlulukları paylaşırız. Paylaşıyoruz. Annem yemek yapmak zorunda, evi süpürmek zorunda.
Ben rafların diyor tozunu almakla görevliyim, almakla sorumluyum, almam gerekir ve bitkileri sulamak. Benim görevlerim bunlar diyor. Evet, boşluğa ne gelmeli? Bu anlam vereceğiz. Ben şunlardan sorumluyum gibi. I enjoy, I am enjoy olur mu arkadaşlar? Hayır. Çünkü enjoy fiili arkadaşlar I enjoy şeklinde kullanılır. I am deyip enjoy getiremezsin. Bir de burada bir sorumluluğunu ifade edecek arkadaşlar. I'm in charge of. Bunun yerine ben responsible for da yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim arkadaşlar. Responsible for da verilebilir. Eş anlamlıdır. Cevabımız B. Ben rafların tozunu almaktan ve bitkileri sulamaktan sorumluyum. Burada I am olmasaydı mesela I olsaydı sadece must getirebilirdim ben buraya. Tabii bu da dusting olmayacak. Dust olacak arkadaşlar. Ya da have to getirebilirim. Burası dust olsaydı. Not keen on demiş. I am not keen on. Ben rafların tozunu almaya ilgili değilim demiş. Burada da arkadaşlar I am like olmaz. Ona da dikkat edelim. onuncu soruda Sandy Anderson diyaloğunda Anderson diyor ki for two weeks. İki hafta diyor. Ve bir süreden bahsettiğine göre soruda ne olmalı arkadaşlar? Süre soran bir ifade bulunmalı. How did you get there? Oraya nasıl gittin demiş arkadaşlar burada. Oraya nasıl gittin ifadesi. Olmaz deseydi ki otobüs ile mesela by bus olsaydı burada transportation yani ulaşım. O zaman A olurdu. How long did you stay there? Orada ne kadar süre kaldın? İki hafta, bakın süre soran ifade how long arkadaşlar. Hem üçüncü ünitede hem de yedinci ünitede geçiyor bu. Mesela e, yemeği diyor fırında ne kadar süre tutmalıyım gibi e, soruyordu. Have you ever been there? Orada hiç bulundun mu? Olmaz. Ne kadar sıklıkla oraya gidersin demiş arkadaşlar. O da uygun değil. on birinci soruda beşinci üniteden which one is wrong below according to the pictures? Evet, aşağıdakilerin hangisi yanlıştır resimlere göre? Connection sign, bağlantı işareti doğru mu? Doğru. Screen, ekran, evet, resimle uyumlu. Search engine, arama motoru. Arkadaşlar burada indirme butonu verilmiş. Download. O yüzden tabii ki hata üçte. Arama motoru olduğunda ne olmalı? Burada Google olmalı arkadaşlar. Google. Google arama motoru. Speaker, hoparlör demek. O da uyumlu arkadaşlar. on ikinci sorumuz Who uses the internet for fun diyor. İnterneti kim eğlence için kullanır? Sen de diyor ki internet e, benim okul hayatım için çok önemli. Ben bilgi arayı arayarak diyor zamanımın çoğunu geçiririm. Information bilgi. Clara diyor ki internet yeni şeyler satın almanın kolay bir yolu. Bu alışverişle alakalı arkadaşlar. Bu da eğitim için kullanıyor. Education, bu shopping. I prefer online games to meeting my friends. Arkadaşlarımla buluşmaktansa online oyunlar tercih ederim ben diyor. Evet, eğlence için kullanan tabii ki Richard. Mary ne için kullanıyor bakalım? Meryem arkadaşlar internette faturalarımı ödem, öderim ben diyor genellikle. Bu fatura ödemek için kullanıyor arkadaşlar. on üçüncü soruda Emin, Cimin, Cemil ve Cem'in ifadeleri verilmiş. Who would rather air sports for his holiday? Tatili için Kim hava sporlarını tercih eder? Evet, who would rather. Bu da prefer de verilebilir arkadaşlar. Would rather ve prefer eş anlamlı. Emin diyor ki I love base jumping. Ben yarasa kıyafetle uçuş severim diyor. Base jumping arkadaşlar. Yarasa kıyafetle uçma, süzülme. Evet, bir hava sporudur tabii ki. Cevabımız da hemen çıktı buradan. Emin olacak. Jimin diyor ki ben bisiklet sürmeye bayılırım diyor. Bu arkadaşlar bir hava sporu değil. Ben tüplü dalışa diyor meraklıyım demiş Cemil. Olmaz. Bu su sporu. Cem de diyor ki ben güvenli sporlar yapmayı aşırı sporlar yapmaya tercih ederim. Bak, bunu tercih ediyor, bunu tercih etmiyor. Prefer'de ilk söylenen tercih edilir, ikincisi edilmez. Olumlu cümlede unutmayın. Olumsuz cümlede ikinciyi tercih eder. on dört ve on beşinci soruları bu metne göre yapıyoruz. Sen hiç Fethiye'de bulundun mu? Eğer bulunmadıysan bu şehri ziyaret etmelisin demiş. Fethiye, Muğla'nın meşhur bir ilçesidir, meşhur bir şehridir. O, Dalaman Havalimanı'ndan elli kilometre uzaklıkta Türkiye'nin Akdeniz kıyısında yer alır. Located on bir yerde yer almak. It has a wonderful climate. Harika bir iklimi var. It's mild and sunny most of the year. Yılın çoğu güneşli ve ılık. Mild, ılık. Harika sahilleri, muhteşem tarihi mekanları ve dinlenme, eğlenme aktiviteleri var diyor turistler için. Özellikle Ölü Deniz fantastik bir yer, muhteşem bir yer. Ölü Deniz, Fethiye şehir merkezinden on beş kilometre uzaklıkta küçük bir köy. O muhteşem plajı, doğası ve turkuaz renk sularıyla ünlüdür. Famous for ile ünlü. Ayrıca eğer sen bir adrenalin tutkunuysan eşsiz panoramik manzaraları ile yamaç paraşütü yapmak için dünyadaki en iyi yerlerden birisidir diyor. Evet, oradaki arkadaşlar Fethiye, Fethiye'deki e, Baba Dağ'dan arkadaşlar yamaç paraşütü yapılıyor. Buraya iniş yapıyorlar. You can have a cruise holiday and discover the unique bays. Diyor ki sen gemi tatili yapabilir ve eşsiz koyları keşfedebilirsin demiş. Metne göre Ölü Deniz Fethiye'den ne kadar uzaklıktadır? Evet, Ölü Deniz Fethiye'den arkadaşlar Fethiye şehir merkezinden on beş kilometre uzaklıkta. Evet, burada arkadaşlar cevabımız B oluyor. Buradaki arkadaşlar Fethiye'nin Dalaman Havalimanı'ndan elli kilometre uzaklıkta olduğunu vermiş. Onu da karıştırmıyoruz. Son sorumuz metinde diyor bla bla hakkında bilgi yoktur. Ne hakkında bilgi yoktur? İklim. Evet bak, iklimi ılık ve güneşli. Accommodation ne demek arkadaşlar? Konaklama. Accommodation görünce aklına stay gelmeli. Kalma. Bir otelden, pansiyondan bahsettik mi? Hiç bahsetmedik arkadaşlar. Accommodation olacak. Location, konum demiş arkadaşlar. Konumu verilmiş burada. Akdeniz kıyısında. Evet, burada. Muğla'nın bir ilçesi. Turistik yerler. Evet, turistik yerler çok sayıda bahsetti arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Videomuzun sonuna geldik. Diğer yazılı videolarımıza bu kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar.